Oh, this you crazy mother.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Sinan Hoca. Bugün mutlak değer konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar mutlak değerin temel mantığı şu. Dışarı her zaman çıkan sayı pozitif olmak zorunda. Eksili ise de artı olarak çıkıyor, artılı ise gene artı olarak çıkıyor. Yani kabataslak mantık şöyle söyleyeyim size. Mutlak değer içinde x varsa bu işlemin sonucu sıfıra eşit veya büyüktür diyeceğiz. Şimdi geldik bu sorulara. Diyor ki şimdi bu soruda iki tane olayımız var. Birincisi 3'ten büyük bir değer veririm. 5 verdim düşünün. 5 ile 3'ü topladım. 8. 3'ten 5 çıktı. Eksi 2 dışarı artı 2 diye çıkar ama arada eksi var. 8 eksi 2'den eşittir 6. Ben şıklarda arkadaşlar 6'yı ararım. Yani x gördüğüm yere 5 yazma, 6'yı veren şık bizim için doğru cevaptır. Eğer bunu uygulamak istemiyorsanız ikinci yolumuz da şu. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Şimdi x 3'ten büyük ya. Şimdi x 3'ten büyük olduğu için bu da zaten pozitif toplama işlemi olduğu için bu dışarı aynen çıkar. Şimdi buna geldik. 3 mü büyük, x mi büyük? X 3'ten daha büyük olduğu için bu dışarı işaret değiştirerek çıkar. Yani şuranın cevabı eksi 3 artı x olarak çıkar aslında. Ama en dışında bir eksimiz daha var. Eksiyi geri içeri dağıttığım zaman artı 3 eksi x yapıyor. X'ler birbirini götürdü. 3, 3 daha cevabımız 6 oluyor diyoruz. Zaten az önce de 6'yı bulmuştuk. Buradan geliyor arkadaşlar cevabımız. Şimdi geldik bu sorumuza. 4 eksi 2 kök 3 artı 1 eksi kök 3 işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi bu sorularda şöyle bir mantıktan gidelim. Şu sayıları arkadaşlar geri kökün içine alalım. 4 kök içine ne diye girecek arkadaşlar? Kök 16 değil mi? 2 içeri 4 diye girer. 4 kere 3'ten 12. 1 içeri zaten kök 1 olarak girer. Burası da kök 3. Kök 16 eksi kök 2 diyor. Büyükten küçük çıkacağı için aynen çıkıyor demiştim ben size. O yüzden direkt 4 eksi 2 kök 3 olarak yazayım dışarı. 1 eksi kök 3 demiş ya. Küçükten büyük çıktığı için demiştim ki dışarı işaret değiştirerek çıkacak. Aynı şekilde biz bunu gene dışarı işaret değiştirmiş halde çıkaracağız. Eksi 1 artı kök 3. 4'ten 1 çıktı. 3. Eksi 2 kök 3 artı 1 kök 3 de buradan eksi 1 kök 3 yapıyor diyoruz. Geldik bu sorumuza şimdi. Arkadaşlar ben size en başta demiştim ki mutlak değerin dışarı ya pozitif çıkacak ya da en az 0 olabilir. Bunu unutmayın. Şimdi geldik bu sorumuza da demiş ki 6x eksi 18 artı x artı 2y artı 15 eşittir 0 olduğuna göre x çarpı y kaçtır demiş. Şimdi zaten iki tane mutlak değerin toplamının 0 olması için doğal olarak buranın da 0, buranın da 0 olması lazım. Öyle değil mi? Çünkü öbür türlü pozitif olması lazım. O zaman da 0 eşit olmuyor. Burayı sıfırlayan x değerim kaç? Hemen onu bulalım. 6x eksi 18 0. Eksi 18 attığımız zaman 6x 18, x buradan 3 geldi. Değil mi?
Bu 3'ü aldık, burada yerine koyduk. Buranın da 0 olması lazım. 3 ile 15'i topladım. 18 artı 2y eşittir 0. 2y eşittir eksi 18. Y eşittir eksi 9 yapar diyoruz arkadaşlar. X çarpı y demiş. 3 çarpı eksi 9'dan eksi 27 oluyor diyoruz. Devam edelim. Geldik bu soruya. 3x artı 5 20'ye eşit olduğuna göre x'in alabileceği değerlerin çarpımı kaçtır diyor. Ne demiştim ben size? Mutlak değer içerisi pozitifse dışarıda pozitif çıkıyor. Ama eksili ise artılı diye çıkıyor demiştik. Şimdi buradaki olayımız da şu. Şu içindeki ifade ya gerçekten 20'ye eşit ya da eksi 20'ye eşit, dışarı artı 20 diye çıkmış. Bunu unutmayacağız. 5'i gönderdim, ne diye geçti? 3x eşittir 15, x eşittir 5 yapar diyoruz. Buna geldik. Artı 5'i gönderdim. Ne diye geçti arkadaşlar? Eksi 5. 3x eşittir eksi 25. X eşittir eksi 25 bölü 3 yapıyor. Bu ikisinin çarpımını istemiş şimdi bizden. 5 çarpı eksi 25 bölü 3'ten ne gelir? Eksi 125 bölü 3 yapıyor diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Geldik bu sorumuza. 6x artı 15 eşittir eksi 4 denkleminin çözüm kümesi nedir diyor. Şimdi az önceki gibi açılım yapamayız bunda. Niye? Zaten mutlak değer negatif bir sayı eşit olabilir mi dışarıda olarak? Hayır. Ne demiştim? 0'a eşit veya büyük olacak. O yüzden biz bu sorunun cevabını direkt boş küme olarak çiziyoruz arkadaşlar. Geldik değişik bir kalıba gene. 2x eksi 2 artı x eksi 1 artı 5x eksi 5 eşittir 24. Denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar bunlarda mutlak değerlerde şöyle bir şey de yapabilirsiniz. 2x eksi 2, x eksi 1, 5x eksi 5 demiş ya. Sanki hepsinin bir ortak parantez alınabilecek durumu var. Mesela ben şunu iki parantezini aldığımı düşünün. İki parantezini alırsam mutlak değer içinde x eksi 1 olmayacak mı? Şöyle yazayım isterseniz. Daha rahat olur. Artı. Zaten şu kendisi x eksi 1. Buna geldik. 5x eksi 5 diyor. 5'i dışarı aldığımı düşünün arkadaşlar. X eksi 1 olmayacak mı burası da? 5 çarpı x eksi 1 olarak yazalım. Eşitmiş 24'e. Şimdi toplama gibi düşünün. Elma armut metodu vardı ya üslü sayılarda, köklü sayılarda. Oradaki gibi de gidebilirsiniz. 2 tane x eksi 1. Bir tane de burada 3 tane. 5 tane de burada. 8 tane x eksi 1. 24'e eşit. Buradan x eksi 1'imiz ne geldi arkadaşlar? 3 geliyor. Şimdi ne diyeceğiz burada ondan sonra? İçerisi ya gerçekten 3 ya da Eksi 3'tür diyeceğiz. Eksi 1'i gönderdim. X ne geldi buradan? Artı 4 geldi. Eksi 1 artı 1 diye geçti. X'imiz eksi 2 geldi. Bana bunların çarpımını istemiş. 4 çarpı eksi 2'den eksi 8 yapıyor diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik bu soruya. 100 derece sıcaklığındaki bir suyun içine bir buz kütlesi atıldığında suyun sıcaklığı en az 7, en çok 10 derece azalmaktadır. Suyun sıcaklığını gösteren eşitsizlik hangisidir diye sormuş. Normalde ne yazmamız lazım? En az 7, en çok 10 demiş ya. Şimdi 10 derece azalsa ne olacak? Bunu başka kalemle göstereyim. 90 derece olmayacak mı arkadaşlar? 7 derece azalsa 93. Bize bu eşitsizliği gösteren cevap hangisi ise, şunu şöyle gösterelim. Eşitsizliği veren cevap hangisi ise cevabımız odur diyoruz. Bunlara çok dikkat edin. Bununla ilgili çok soru geliyor. Çünkü 2019 TYT'de çıktığı için bunlardan gene gelecek arkadaşlar. Ben bundan bu senede geleceğine inanıyorum açıkçası. Geldik şuna. Denkleminin kökler toplamı kaçtır diyor. Bu sorular da önemli. Önceki yıllarda çok çıkmıştı bu kalıptan da. Neler yapacağız? Bir hatırlayalım. Şimdi mutlak değerin sonucu ne çıkmış arkadaşlar? 4. Ne demiştim ben size? Bunun içerisi nedir? Ya gerçekten 4'tür ya da eksi 4'tür diyeceğiz. Şimdi iki tane ayrı ayrı inceleyeceğiz. En dışındaki mutlağı aldım sadece. X eksi 3 eksi 6 ya gerçekten 4. X eksi 3 eksi 6 eşittir eksi 4 diyorum. Şimdi buna göre yapalım. Eksi 6'yı her iki tarafa attım karşıya. Ne diye geçecek arkadaşlar? Artı 6. X eksi 3'ümüz buradan 10 geldi. Bunu burada atarsam x eksi 3'ümüz buradan artı 6 olarak geçer. 2 geldi. Sonra şimdi ben bu mutlak değeri 10'a göre incelersem ne diyeceğim? İçerisi ya gerçekten 10'dur ya da eksi 10'dur diyeceğim. Burası içinse burada sonunda 2 vardı. İçerisi gerçekten ya 2'dir ya da eksi 2'dir deriz arkadaşlar. Eksi 3'ü karşıya atarsam ne diye geçer? X eşittir. Artı 3 olarak geçtiği zaman 13 geliyor. Bunu artı 3 olarak atarsam karşıya eksi 7 diye geçiyor. Bunu karşıya attığım zaman 5 diye geçiyor. Bunu karşıya attığım zaman da 1 olarak geçmiş oluyor. Yani toplamı 1 olmuş oluyor şurada. Hepsinin toplamını istemiş. 13'ten 7 çıktı. 6, 5 ekle 11, 1 ekledik. Toplamları 12 yapıyor diyoruz arkadaşlar. Şöyle yazalım. Devam edelim. Geldik yine aynı mantıkta. Ne diyeceğiz? İçerisi ya 5'tir ya da eksi 5'tir diye iki tane ayrı ayrı inceleyeceğiz. 2x artı 1 eksi 2 eşittir 5.
2x artı 1 eksi 2 eşittir eksi 5 diyelim. Bunu başka kalemle yapalım. Kırmızıyla yapalım bunu. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Yine aynı mantık. Eksi 2'yi bu sefer her iki tarafta karşıya atıyorum. 2x artı 1 eşittir. Artı 2 olarak geçerse ne olacak arkadaşlar? 7. Bunu karşıya attığımı düşünün. 2x artı 1 eşittir. Artı 2 olarak geçiyor. Eksi 3 oldu. Şimdi buradaki kısımda ne diyeceğiz? Bu işlemin sonucu ya 7'dir ya da eksi 7'dir diyeceğim. 2x artı 1 eşittir. Ya 7 ya da eksi 7 diyeceğim. Buradakinde ise 2x artı 1 eksi 3'e eşittir diyor. Böyle bir şey olma ihtimali var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Mutlak değerin sonucu negatif olamaz demiştik. Burası iptal. Benim derdim artık şurasıyla. 1'i karşıya atarsam 2x eşittir 6. X'imiz buradan 3 geliyor. 1'i burada karşıya attım. Eksi 1 olarak geçti. 2x'imiz eksi 8. X'imiz eksi 4 geliyor. Bize bunların çarpımını istemiş. Buradan da eksi 12 çarpımını istemiş. Eksi 12 yapıyor diyoruz arkadaşlar. Geldik böyle bir sorularımıza. 18 bölü x artı 2 artı x eksi 7 ifadesinin en büyük değeri kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar en büyük değer olması için mantıken rasyonel sayı bu. Paydasını küçük, ne kadar küçük olursa sayının değeri o kadar büyük olur. Şimdi burada şunu en küçük değer olarak ne veririz mutlak değeri en küçük? 0 olması lazım. Burayı sıfırlayan x diyelim kaç? Eksi 2. Her tarafa eksi 2 yazdığım zaman ne oluyor? Burası iptal. Eksi 2 eksi 7 eksi 9. Dışarı ne diye çıkar? 9 diye çıkıyor. 18 bölü 9'dan 2 gelmiş oluyor. Eğer ben x'e eksi 2 verirsem. Peki burayı sıfırlayan bir değer verdiğimi düşünün. Burayı sıfırlayan değerimiz kaç? 7. Her iki tarafa 7 verdiğini düşünürsek burası iptal. 7 2 daha 9. Gene 18 bölü 9'dan 2 geldiği için en büyük değer 2'dir diyoruz. Bazı sorularda farklı sonuçlar gelebilir. Siz yine ona göre değerlendirirsiniz ama en büyük değer derse her zaman mantığımız bu oluyor arkadaşlar. Şimdi geldik mutlak değerli eşitsizlikler sorularına. 2x artı 3x artı 5 15 demiş. Eşitsizliğini sağlayan x'in kaç tam sayı değeri vardır diye sormuş. Hatırlarsanız eşitsizliklerde şundan bir kurtulmamız lazım öncelikle. Artı 5'i karşıya atayım. Ne diye geçecek? 2x, şunu yazayım pardon. 2 artı 3x mutlak değer içinde şöyle 10 yapmış oluyor şu anda. Eksi 5 olarak geçer çünkü bu. Sonra ben bu mutlak değeri arkadaşlar şöyle değerlendireceğim. Ondan hani ondan küçük ya. Eksi 10 ile 10 ile eksi 10 arasında diyeceğim. Çünkü üst sınırım 10 olduğu için. Yani sallıyorum. İçerisi eksi 9 ise dışarı artı 9 diye çıkabilir. Ondan dolayı ben bunu şöyle yazıyorum. 2 artı 3x 10 ile eksi 10 aralığında diyorum arkadaşlar. Öncelikle şu 2'den bir kurtulalım. Her tarafa 2'ye atıyorum. Eksi 2 eksi 2 olarak geçti mi?
Geçti. Burası ne geldi arkadaşlar? Eksi 12. Burası 8 diye geldi. Her tarafı 3'e bölüyorum. Şunlar gitti. 12'yi 3'e böldüm, ne oldu? Eksi 4. Burası x. Burası da 8 bölü 3 yaptı. Eşitsizliği sağlayan kaç tam sayı değeri vardır diyor. 8 bölü 3 demek ne demek arkadaşlar? 2,9 gibi düşünebilirsiniz. 2,9 yazayım. Eksi 4 aralığında hangi sayılar var bunun arasında? Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2. Başka da bir değerimiz yok. Yani toplamda 6 tane değer var diyoruz arkadaşlar. Ve geldik bu sorumuza. X'imiz eşitmiş ve küçükmüş 5'ten olduğuna göre x eksi y eksi 7 koşulunu sağlayan kaç tane y tam sayı değeri vardır demiş. Öncelikle biz şurada bir y'yi yalnız bırakalım. Şunu aldım, karşıya attım. X eksi 7 eşittir y oldu mu arkadaşlar? Değil mi? Şimdi şunun anlamı neydi? Üst sınır 5 olduğu için hani 5, 4, 3, 2, 1, 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 verebilirim zaten ben burada eksi. İşte biz onu dediğimizi eşitsizlik sisteminde şöyle gösterelim. Eksi 5 ile 5 aralığında diye gösterelim. Şimdi benim derdim şu. Benden y'yi istiyor değil mi? Ben y'yi x cinsinden göstermeye çalışayım şurada. Yani ne demiş mesela? Y eşittir x eksi 7 diyor ya. Ben şurada x eksi 7'yi oluşturayım. Daha sonra x eksi 7 yerine y'yi yapıştırayım. Öyle düşünün. Her taraftan 7 çıkarmayacak mıyım? Çıkaracağım. Şimdi buradan 7 çıkarırsam ne kaldı arkadaşlar? 12. X eksi 7. Bundan 7 çıkardım. Aynen 7 çıkardığım zaman da eksi 2 gelmiş oluyor. Şurada eşitliğimiz var pardon. Şimdi x eksi 7 yerine ben y yazabilirim. Eksi 12 ile eksi 2 aralığındaki tüm değerler olabilir. Kaç tane y tam sayı değeri vardır demiş. Kaç tane vardır? 11 tane vardır arkadaşlar. Onu şöyle anlatayım isterseniz. Tek tek yazmak gerekirse. Eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8, eksi 9, eksi 10, eksi 11, eksi 12. Alabileceğimiz değerler bunlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane pardon. 11 tane değer alır diyoruz arkadaşlar.
Oh, this you crazy mother.